Herkese bir kez daha merhaba arkadaşlar. Bugün OMSİ iki'deyiz ve OMSİ iki'de Konya'dayız. Konya'da şöyle küçük bir harita vardı. iki bin on sekizde yapılmış eski bir harita ve on beş dakikalık bir hat var, bir sefer var. Ee, Nişantaşı Mahallesi'nden başlıyor, e, gidiyor şehir hastanesine. E, belki aramızda Konyalılar vardır. Onlar e, illa ki bilirler. E, aracımız bakın böyle M A N, normal bir araç. E, otobüsümüz ve biz birazdan hemen başlayacağız. Nişantaşı'ndan gideceğiz. Şehir hastanesine Konya'da. Hemen şöyle araca bakalım bir. Aracın dışı bakın böyle M A N Lion City. Burası yazıyor. İçinden bakalım. Kokpit bakın böyle. Burada duraklarımız var. Şurada yine gideceğimiz yerler yazıyor. Buradan başlıyor. Ve yaklaşık bir on iki on üç tane durak var yani. Zaten kısa mesafe on beş dakika bir yol, yol demiştim az önce. Bir de şöyle bakalım hemen. İçinden. Bakın şurada yine duraklar yazıyor. Son durak. on biri yirmi geçe başlıyor hattımız. Kapılar. Orta kapı. Ön kapı. Hadi be kardeşim. Yapan. Evet. Durum bunlar hemen arkadaşlar. Hemen başlayalım biz ufaktan. Saatimizi alalım ileriye. Ee, on biri yirmi geçe alalım. Hatta on dokuz on sekiz yapalım. Tamam, artık başlayabiliriz. Ufaktan çıkalım. Haydi bismillah. Hocam bir saniye. Yalnız tabi bu oyunun biliyorsunuz tek sıkıntısı F P S. Bir soldan gideceğim ben ama izin verirlerse inşallah. Evet, bu oyunda bayağı bir F P S sıkıntı yapıyor. Ne olursa olsun. Ee, zaten eski bir oyun. Bir de şey otuz iki bitte çalışıyor. dört gigabayt RAM kullanıyor en fazla. Sıkıntı yani. Bakın şu an saatimiz kaç orada? on bir on dokuz. Hatta şunu da açayım ben. Hadi be, amma kırmızı yanı bak, geç kalacağız şimdi birazdan.
Haydi bismillah. İnşallah fazla öyle kasma yapmaz. Bu arada haritanın ee, indirebileceğiniz yer omsi iki Türk Facebook adresi. Oradan arkadaşlar modu indirebilirsiniz sizler de. Evet, ilk durağımıza geldik. Nişantaşı Mahallesi'nden başlıyoruz şu anda.
Hallo.
Merhaba canım. Bugün biletler ücretsiz arkadaşlar.
Hallo.
Bedava yani. Bunlar binsinler.
Hallo.
Ben hemen şu ayarlarda bir şeye bakacağım. Çok kısa. Şu sürücü kapı sallamasın. Tamam. Hemen devam edelim. Haydi bakalım. Devam. Çok ufak bir harita. Sadece tek bir hat var yani. elli iki numaralı hat. Başka bir hat yok. Şu an bakın aynaların F P S'ine bakın. Ölü yani. Yavaş yavaş gideceğiz zaten. on beş dakikalık bir yol. Ne oldu be kardeşim?
Oh, das
Der fährt ja, Leute, das ist ja unglaublich.
Öyle öyle gelinir mi arkadaş ya?
Der hat ja seinen Führerschein gewonnen, oder?
Millet rahatsız oldu. Ve bu adam kırmızıda geçti. Oho, bu ne ya? Yalnız sanki ön camda böyle bir e, film varmış gibi. Karanlık. Haydi bakalım, selamünaleyküm. Buyurun efendim.
Guten Tag.
Guntak guntak. Bugün beleş gel.
Hallo.
Bugün beleş. Oturdu herkes. Tamam. Kaldı on iki durak falan kaldı. Daha önce İstanbul'a gezdik. Belen'de gezdik. Eskişehir'de gezdik. Yani böyle haritalar olsa aslında gezeriz de çok da fazla olmuyor. Yavaş gel.
Şu sesi de ben yani anlamış değilim. Böyle bir araçtan ses geliyor. Çok tuhaf, garip. Kırmızı yandı abi. Daha bu ikinci durağımız Mesnevi Sokak. Birazdan gideceğimiz yer. Ön taraf çok film varmış ya. Camda. Bayağı bir kararıyor. Bakın şuradan şöyle bakınca aslında aydınlık ee, dışarısı ama ön tarafta film var.
Hallo.
Gel canım gel. Merhaba, hello.
Hallo.
Hello hello. Gel. Bugün beleş gel. Kimse inmedi. Otobüs bayağı bir doldu ha yalnız. Vallahi otobüs doldu. Sosyal mesafe sıfır. Kimsede maske yok. Anlamadık yani biz bu işten bir şey. Bu şu an neresi burası? Sokak. Ama oyunun tabi grafiklere bakın arkadaşlar. Çamur gibi. Bu arada inecek var herhalde.
Gott, oh Gott.
Piksel piksel ya. Grafikler. Dışarısı aydınlık abi. Burada bir sorun yok. Hiç çarpmayak da bir yere. Aman. Meram İtfaiye. Aramızda Konyalılar varsa yazsınlar abi. Dur abi dur, nereye gittik ya? İnenler var galiba.
Hallo.
Hello hello. Kapılar kapansın. Devam. Aslında oyun gerçekten yani güzel bir otobüs simülasyon oyunu ama grafikler, F P S sıkıntı.
Ay kırmızıda geçtik bu arada, evet. Bakmadık lambaya. O nasıl bir inme şeyi ya? Sinyali. Neresiymiş abi? Meram Fen Lisesi'ymiş. Caddesi. Buyurun. İnenler, binenler. Bir kişi indi, aracın içinden geçiyor bu arada. Haydi bismillah. Dostum biraz şöyle şey, e, sağa kay be. Hiç. Adam rahat. Sağdan.
Boah, fällt der Scheiße.
Tamam ya, tamam. Bunlar lambanın haline hemen rahatsız oldular. İncik var yine. Kırmızı yandı yine abi. Benzinlik boş bu arada. <laughs> Otobüs bayağı bir doldu. Dediğim gibi mesafe sıfır abi. Maske kimse yok abi. Konya'da herkes rahat. Şuradan bir dönüş yapalım. Meram e, fidanlık diyor. Var mı inen?
Hallo.
Kapat kapıyı abi. Devam abi. Bugün bedava gençler. Bugün para almıyoruz. Kırmızı yandı be. Bize kırmızı devam ediyor. Evet, şu an gördüm. Oo, bayağı bir doldu ya otobüs. Gerçi boş yer var ama bak ayakta bayağı bir yolcu var yani şu anda.
Karşı tarafın da trafiği maşallah dolu. Allah'tan bizim önümüzde araç yok. Trafik yok yani Allah'tan. Baksana şu tarafa. Yolda kalabalık iyice. İnen var mı ya? Acaba? Buradan bakalım. Olmaz mı? Amca indi, abi indi. Oo. Bunlar bekliyor. Hadi gel.
Hallo.
Abi üç kişi indi, on kişi bindi ya.
Tag,
Daha fazla alamayacağım. Mesafe yok yani. Vallahi billahi şuraya bak, doldu iyice ya. Hadi abi gidelim. iki dakika önde miyiz, geç miyiz? Gecikme. iki dakika şu anda evet. Gecikme e, gidiyoruz. Neyse artık. İnecek var yine. Şimdi mesafe kısa, bir de otobüs durakları çok fazla olduğu için çok da fazla hani hızlı gitmiyorum. O yüzden de geciktik birazcık ama burası neresiymiş? Meram Yeni Yol Caddesi. Efendim buyurun.
Hallo.
Şuradan bakayım inenlere.
Hallo. Hallo.
Hello hello. Hala inen var mı ya? Tamamdır. Ne oluyor? F P S bakın burada bayağı bir düştü. Aman tümsek. Kasis. Şu sesler de olması aslında Meram Mithat Paşa okul herhalde.
Hallo.
Normalde tabii ki bilet de hani satmak ama tabii ki o bayağı bir zaman alıyor. O yüzden Hadi abi ya. Kapan. Tamam. Kapanmayınca gitmiyor. Nasıl otobüsler gitmiyorsa aynı, o da aynı öyle. Gidemiyor yani. Oh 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 oh. Bu ağaçlar ne ya? Hocam aman. Biz şuradan devam edelim. Direksiyona bir şey oldu bu arada. <laughs> Yamuldu galiba. Eyvallah. Aslında kırmızı yanmıyor muydu bize ya? Çok garip. Şurada ne yazıyor? Şuraya bir merak ettim bir dakika. Burada bir şey yazıyor ama tam anlamadım. Konya mı yazıyor? Aynen Konya yazıyor değil mi? Evet. Kent Plaza. Devam edelim. Harbiden şu ön camda siyah bir e, film var. Çünkü buradan baktığımızda bakın aydınlık dışarısı. Aydınlık dışarısı ama ooo, biraz hızlandık galiba. Kaç oldu hızımız? Ha, geldik herhalde. Şurası hastane olması lazım. Meram Sanayi Sitesi.
Ankara, Isparta, Aksaray, Kayseri, Selçuk, Mevlana Üniversitesi. Aynen bak şehir hastanesi soldanmış. Büyük bir artık geldik yani. Son durağa. Az kaldı. Biz soldan gideceğiz de bize izin verirlerse eğer. Eyvallah. Amma da hasta varmış. Bir dünya insan mı gidiyor hastaneye? Abi şu an kırmızı aslında bana yandı. Evet. Ama, ama adam geçti. Bakın şu an kırmızı yanıyor. Hastane de bayağı büyük yalnız ha. Çok da fazla aslında gecikmedik yani. Normal geldik. Hadi abi hadi. Ne yandı ışık be. Evet gelmeyin abi siz. Ben gideceğim buradan şöyle bir dönüş yapalım abi. Evet arkadaşlar geldik. Son durağa. İnmeyen kalmasın.
Machen Sie die Tür auf, ich will aussteigen, das ist ja Körperverletzung.
Ne oluyor ya? Tamam geldik işte. Şehir hastanesi, evet son durak. Hadi bak inmeyen kalmasın. İnmeyen kalmasın. Buyurun. Adama bak nerede kalmış. Evet arkadaşlar. Konya'da şöyle bir Nişantaşı Mahallesi'nden ee, Şehir Hastanesi'ne bakın geldik. Artık herkes, herkes inmeye başladı.
Sizler de bu haritayı, yani omsi ikiyi oynayanlar, kullanmak isteyenler omsi iki Türk Facebook sayfasından indirebilir arkadaşlar. Eski bir harita. iki bin on sekizin haritası. Tek bir hat var. O da elli iki. İşte bu hat. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün de şöyle bir farklı bir şey olsun istedim. Yeniden görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay. Kapılar kapansın bu arada. Haydi bay.